Merhaba arkadaşlar, Neslin'in Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün size beşamel soslu, krepli, tavuk soteli sarma yapacağız. İlk önce tencereye bir tane soğan, biber, kırmızı biber, bir yemek kaşığı salçalı bunu güzel kavuruyoruz. Doğramış olduğumuz tavuklarımızı içerisine atıp güzelce pişiriyoruz. Bu pişerken biz de diğer taraftan kreplerimizi yapıyoruz. Çok ince yapıyoruz kreplerimizi. Bunlar zaten yumuşacık oluyor. Diğer taraftan da beşamel sosumuzu da aynı zamanda hazırlıyoruz. Un, tereyağını kavurduktan sonra, unun kokusu çıktıktan sonra içerisine sütünü ilave edip karıştırıyoruz. Bundan sonraki aşama sarma işlemimiz. Koyduğumuz krepin üzerine tavuk harcımızı, kaşar peynirimizi koyup onu güzel kapatıyoruz böyle. Üzerine geri kalan beşamel sostan ekliyoruz. Hepsine eşit gelebilecek şekilde. Üzerlerine kaşar peyniri ekleyip önceden ısıttığımız fırına veriyoruz. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.